Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün oğlum Muhammed Selim'le birlikte futbol ateşi, taş, kağıt, makas oynayacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. yirmi beş yirmi beş iki deste haline getirdim ben bunu. Şöyle yirmi beş bende, yirmi beş oğlumda olacak.
Taş, kağıt, makas yazıyor bakın.
Taş, kağıt, makas oynayacağız. Onunla birlikte bakalım kim kazanacak. Onda yirmi beş tane var.
Bir dakika, şuraya çok komik bir şey yazmışlar.
Bende de yirmi beş tane var.
Şurada oyun içinde oyun.
Ne yazmışlar? Aynen. Oyun içinde oyun. Bunun şeyi o. Şimdi bakalım kim kazanacak? Muhammed Selim mi ben mi? Bu tarafta ben varım. Bu tarafta.
<laughs> İlk sen başla.
Hadi bakalım ben atıyorum. Şöyle hemen atayım bakayım ne geldi.
Oo, Galatasaraycı Momo.
Ee, Galatasaray'dan T T. Ama kağıt geldi arkadaşlar. Bakalım Muhammed Selim ne atacak?
Kağıt geldi.
O da kağıt attı. O yüzden devam ediyorum.
Berabere.
Makas geldi ve ben hepsini aldım.
İkisini de kesiyor.
Aynen. Taş geldi Muhammed Selim'e. Bakalım bana ne gelecek. Kağıt geldi. Yine ben kazandım.
Ya hileci kesin.
Hadi bakayım. Atayım mı? Sen at. Sıra sende çünkü. At hadi. Bakalım ne attı?
Makas.
Makas. Taş geldi. Yine ben kazandım.
Ya hileci abi bak. Bu hileci.
Tamam hadi at. At bakalım ne geldi? Taş.
Kağıt.
Bir taş daha ben attım. Bakalım ne, ne atacak? Muhammed Selim ne atacak?
Ulan inşallah kağıttır, amin.
Kağıt atarsa kazanır. Makas mı?
Kim alıyor?
Ee, makas kimse almıyor. Çünkü en üstte atan kazanıyor. Taş. Ben kazandım.
Sadece sen makası alıyorsun. Taşları bırak.
Hayır. Onları da alıyorum. Hepsini kazanıyorum.
Hile.
Hadi bakalım Muhammed Selim at bakayım ne atacaksın? Ben mi atayım? İyi hadi ben kazandım, ben atayım. Attım makas.
Makas at.
Ne attı? O da makas attı arkadaşlar. Ama iki tane birden atmışsın. Bir tane at. Mbappe. Makas Mbappe. Bu kime attın? Ha tamam.
Em.
Sebastian Szymanski. O da makas. Oo.
Makas da makas abi.
Samuel Eto'o, ben de makas attım arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak?
Ben de makas attım. İnşallah taş atmaz.
Makas. Oha ben de makas attım. Buna şansa bak.
Taş.
Taş mı? Bakayım.
<laughs>
Yuh arkadaşlar taş attı. Hepsini kazandı. Dur bakalım hadi sıra bende bakayım.
Bu ne ya?
Ne atacağım?
Bu ne?
Kağıt. Ronaldo. Sü. Hadi bakayım sen at.
Kesinlikle.
Ne attı?
Abi.
Ana kağıt. Makas. Cengiz Ünder'le makas arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Hangi ya?
Makas. Üçünü de aldım. Hadi attım ha. Makas. Mura.
Taş.
Mudryk. O da makas attı. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Tamam.
Torres bir makas geldi buradan.
Taş gelmiş.
Ne o? Taş. Haaland. Vay. Hadi at.
Sen de ya.
Sen at ya.
Tamam.
Al attım. Bakese taş. Makas. Oha direkt taş attı. Oğlum atınca şöyle biraz göster de millet görsün, hemen alıyor.
Ama <laughs> hemen almak zorundayım.
Tamam şöyle Platini taş attım arkadaşlar bir tane şöyle. Mario Gomez makas. Şöyle. Aa taş attı yine kazandı ha. Al.
Attım ha. Kağıt attım. Rooney. Arkadaşlar Rooney geldi. Kağıt. Ne attı? Oha, Torres makas. Hadi at.
Torres kim ya?
Şöyle hemen atıyorum. Makas.
Geçiyorum. Geçtim taş.
Oha, taş attı yine. Arkadaş kağıt kalmadı elinde. Attım. Luis Suarez. Taş. Kağıt attı ya. Şansa bak ya.
<laughs> Şansa bak ya.
Arkadaş Rooney. Bakalım kim kazanacak.
Bu arada hile yapmıyorum. Bak böyle çekiyorum.
Tamam.
Böyle.
Bakalım. Şöyle Neymar kağıt.
Bak hile yapmıyorum. Bak.
Kağıt. Taş. Ulan yine. Aa, kazanamadı.
Ha, alayım ha.
Dur. Ben atacağım. Üste gelen. Makas. Kazanamadım. Devam et.
Bir dakika, ne alaka? Sen kağıt attın, ben taş attım, sen yendin.
Şimdi üste, en üste atan alıyor.
Ya ne saçma bir şey. Bu kim ya? M R T.
At hadi.
Ne için şey?
<laughs> Aha, makas attım. Sen taş attın. Al, hepsini aldım.
M R T. <laughs>
Öf be.
Aa ne kadar az kartım kaldı.
Hadi at. Taş, taş.
Taş taş.
Hakan Çalhanoğlu ve Emir Rahman.
Ah ya dedireceğim.
Kaya. Bu da kaya. Taş. O da taş.
Ya hayır ya.
Makas. Hadi. Kağıt attım. Kalmadı. Ne atacağım?
Kağıt attım. <laughs> Ne oluyor abi?
Bende kağıt kalmadı.
Ben atayım.
Ben senden ki çok kağıt atmışım demek.
Bir sende.
Tamam. At hadi. Ve bu da makas. Bende. Bakalım kim kazandı arkadaşlar. Şöyle hemen kağıtlarımı sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. yirmi iki. E tabii ki yirmi beş yirmi beş dağıtmıştık arkadaşlar. O yüzden çoğunluk Muhammed Selim'de olduğu için bu eli Muhammed Selim kazandı.
iki, on üç, on dört, on yedi,
Evet, bakalım bir oyun daha oynayacağız. Bakalım onda kim kazanacak arkadaşlar. Yine Muhammed Selim mi kazanacak yoksa ben mi kazanacağım? Hadi bakalım. Başka oynanış şekli biliyorsanız arkadaşlar bunu yorumlara yazın. Bu arada kanala abone olmayı, bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız da like atmayı ve yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar.
yirmi dokuz.
Ben hemen şöyle yirmi beş yirmi beş ayırayım. Ondan sonra bakalım kime ne gelecek, kim kazanacak hemen görelim. Şöyle ayırıyorum, geliyorum. Evet, yirmi beş yirmi beş ayırdık Muhammed Selim'le. Bakalım bu sefer kim kazanacak? Hadi ilk kim kaz- başlayacak? Taş kağıt makas yapalım. Taş kağıt makas. Sen kazandın. Hadi ben başlıyorum. Ee, şöyle mo- Hayır.
Ne alaka, kazanan başlamıyor mu? Ha.
Sen, sen atarsan sen kazanıyorsun ya, o yüzden.
Hoppa. Bak.
Makas. Bakalım. Taş. Ben kazandım.
Ha? Taşa. Ya ekmek arası olmadı mı ya?
<laughs> Ekmek arası olmadı. Hadi at bakalım.
Kağıt. Kağıt. Neymar arkadaşlar. Şöyle ne attın?
Taş.
Taş.
Hayır hayır hayır. Kağıt.
Makas. Hadi kim alırsa var ya fena şanslı. Kağıt hadi. Kim atacak? Kim alacak? Kağıt.
Mo.
Olmadı. Hadi. Oo, kağıt.
Hayır ya anne.
Kağıt arkadaşlar. Kağıt kayayı sarar. Ben kazandım.
Yok tamam.
Hadi bakalım. Taş attı. Kağıt attım. Yine kazandım.
Bir dakika şöyle olmuyor mu? Bu kağıt tam mı? Yumruk böyle bir değil mi?
Hayır, hayır, hayır. Ne attı? Taş attı arkadaşlar. Bakayım. Makas. Hadi bakalım. Oo, aldı. Taş.
Kağıt, makas.
Aldın. Kazandın yine. Taş.
Kağıt.
Kağıt. Yine kazandı. Aa, ikişer ikişer götürüyor. Aa, taş. Bu ne lan, hep arka arkaya taş geliyor.
Kağıt.
Makas.
Hayır ya. Makas.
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 Bu ne saçma?
Mbappe. Mbappe makas. Hadi.
Makas.
Oha ya, kağıt attım, makas attı, o kazandı arkadaşlar. Hadi bakalım. Kağıt.
Oo, Ronaldo.
Ronaldo. Ronaldo. Ne attı? Ee, taş. Bir taş benden şöyle Davinson Sanchez. Rooney kağıt.
Rooney.
Neydi?
Rooney.
Tamam al senin.
Rooney. Rooney.
Taş atmıştım, o da kağıt attı arkadaşlar. Şöyle hemen makas, makas, taş.
Makas.
Evet, taş attım, ben kazandım.
Sen de bana ne?
Ay sıra sende, ben attım en son.
Ama hani biz taş kağıt makas yapmıştık ya.
Ha, tamam. Al. Okaça, taş, makas. Şöyle bakayım. Taş kazandım.
Ya.
Hehehehe. Cengiz Ünder makas attı. Bir Cengiz Ünder de benden geldi makas.
Bir şey söyleyeyim mi? Hani kağıtlar fazla gibi görünüyor sonra hemen azalıyor nedense.
Aynen. Evet. Ne attı?
Makas.
Gedson Fernandes makas. Şöyle bir kağıt. Hadi. Hayır, almıyorsun.
Ya.
Taş. Taş. Var ya, alan fena kazanacak. Makas. Makas. Alan fena kazanacak. Bir makas.
<laughs> Bak.
Kağıt.
Makas.
Makas. Oha, hepsini aldı ya.
<laughs> Kesin ben kazandım var.
Tete. Bir kağıt. Heh.
Attım.
Ne attım? Makas.
Ee?
Bende bir şey kalmadı. Tamam, bu ortada kaldı. Bu burada kaldı. Say bakalım kaç tane. Ben sayayım. Şöyle hemen sayayım arkadaşlar.
Ben çok var.
Bu arada sizde hangi kartlar var görün. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Yine Muhammed Selim kazandı.
on dört, on beş, on altı,
<laughs> Kaybettim arkadaşlar. yirmi beş karttan hadi bir tanesi orada olsun. Kaybettim. Evet arkadaşlar, e, bu oyunda böyleydi. Daha fazla bu tarz böyle kartlarla Muhammed Selim'le birlikte oyun oynamamı isteyenler varsa veya başkalarıyla oyun oynamamı isteyen varsa, evet sen kazandın oğlum.
Otuz.
Geçen elde sen kazanmıştın.
Bu da senin olsun, hadi ağlama.
Yine sen kazandın. E, kaybettim arkadaşlar. Olsun, bu bir şans oyunu. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.